Bize. Bu Spider'lara karşı iyi. Bu da fena değil. Bu da iyi. Bu da iyi. Hepsini tutalım. Ee, bu Spider pataküte girişen e, korkunç desteler var. Korkunç temalı. Bir de arkadaşlar sırılgan temalı var. Yani aslında kaliteli agresif desteler arkadaşlar. Çünkü şimdi mesela bakın benim burada biraz defansım var değil mi bu kartla falan. Adam hiç defans yaptırmıyor bana. Çünkü korkunç açıyor. Korkunç diyor ki iki atan altı blok yapamaz. Vuruyor kafama kafama. Ee, sıyrılgan açıyor. Sıyrılgan olmayan bloklayamaz diyor. Öyle pataküte pataküte dayağınızı yiyip oturuyorsunuz yerinize. Okey. Onu öldürelim. Yo, elimiz iyi. Neden yenileceğiz dedim. Ya bence bu ele bakarak yenileceğiz demek yanlış. İyi çektik yani. Öyle düşünüyorum ben. Okey. Okey. Yiyelim bakalım. Adamın nickname'i bayağı iyi. Aramış herhalde biraz. Dur bakalım. Belki onlar da toparlanır sonra. Legaharo. Öldürelim mi? Öldürelim mi? Öldürelim. Yani bunu atak içerisinde atıp arkadaşlar eksik hasar yiyebilirdim ama bir kere şunu bilmiyorum. Adam cevap verip bizi ezebilirdi. Şimdi kurban mesela bunu kart çekebilir. Yapmadı. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bir kere bakın son derece agresif bir desteğe karşı on sekiz life'da adam masası boş şu an. O iyi. Elise gibi bir şey inerse öldürürüz. Tamam. Tamam, hiç problem değil abisi. Çektim ben. Pasımı geçtim. Çok güzel. Al bakalım. Bayağı bu işi kontrolümüze aldık gibi gözüküyor ama.
Biraz tabii desteğe alışmak lazım. Şimdi arkadaşlar kart oyunlarının şöyle bir pislik var. İki kart oyunu bir arada götürmek bayağı zor bir iş. Ne yazık ki. Gidelim böyle vursun. Şimdi ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu adam destesi benimkinden agresif. Dolayısıyla oyun uzadıkça benim lehime. Bakın bütün masayı temizleyen kart var. Adam bütün yaratıklarını öldürecek kartımız falan var. Uzasın abi. Yani karşılıklı fair trade mi? Benim için okey. Uuu. Çok fena. Peki. Şimdi mesela bakın ataktan önce kart atmaya çalışırsa vereceğim afeti. Bütün yaratıklar ölecek adam. Evet, bir kart oyna baba. Bir kart oyna, sana güveniyorum. Oynamıyorsun namussuz. Zeki çocuk. Zeki çocuk. Ee, bunu böyle yapayım mı? E, tabii yapayım. Bunu atayım mı? Yani bırakın bir şey olmasın arkadaşlar. Şu an yirmi küsurum. Yani bu destede bu destenin agri antisi. Adam diyor ki ben masayı bıdıklarla doldururum. Ben diyor ki ben de bıdık öldürürüm anasını satayım diyor bizim destede. Bıdık mı oynarsın diyor. Ben de bıdık öldürürüm. Sabahlara kadar. Bir de sürekli yaşam alarak arkadaşlar. Bir şey çıkarttı ne yazık ki. Okey. Peki. Peki baba. Bye bye. Arkadaşlar duruma bak. on yedi on bir. Ve ben bunu atınca bitecek direkt oyun yani. Commander Ledros. Ledros. Allah'ım bende de var. Evet, Magic'le benzerlik gösteriyor. Biraz farklı ama be-, be-, benzer, evet. Aynen öyle. Atak defans stili Magic'e benziyor biraz. Buyur. Öldür babam sabahlara kadar. Sabahlara kadar öldürsen onları. Ee, yani arkadaşlar şu an adam damage yiyen Face Hunter gibi rahat edemiyor. Yani adamın life'ı da sıkıntıda şu an. Zaten bunu atınca bitecek oyun. Bunu atınca da biter. Ne atsam biter. Öldü adam. Easy. Okey. Adamı küfrettirelim mi? Şunu. Küfreder çünkü. At abim buyur koy. Tamam. Al abi yirmiyim. <laughs> yirmiyim. Yani bırakın bir şey olmasa yirmiyim şu an. Evet abi. Alayım turu. Seni bununla öldürmek istiyorum. Gel. Ne vereyim abime?
Bir çiçek gibi açacak.
Magnum Opus. Yani başyapıt. Şöyle abi. Şık şık şık. Wow. Wow. Desteğe bunu mu koydun? Çok iyi. Tamam abi. Wow. Al atak. Bu arada agresif Spider destesine adam gitmiş onu koymuş. I Q seviyesi çok yüksek şu an. Binlerde falan adamın I Q. Okey abi. Güzel. Onun için kaybetti bu arada. Wow. Kaybetmeden son ver. Wow. Dur öyle yok. Öyle yok. Öl bakayım sen önce ondan önce. Benim life'ımı azaltma. Ben yirmi life yeneceğim seni. Seni yirmi life yeneceğim paşam. Aslında olmaması lazım. O çalışmaması lazım. Ben yendim çünkü. Herhalde laf olsun diye yapıyorlar. Çünkü bir olsam fark ederdi arkadaşlar. Tutalım. Bunu gönderebiliriz. Yani top deck bir tane daha aldı ince dayanamadık yani. Ee, şimdi arkadaşlar oyunda kart sayısı arttı. Ee, üç yüz on sekizdi sanıyorum. Şu an böyle dört yüz yirmi falan gibi bir şey çıktı. Ee, yani sonuçta bakarsanız Hearthstone'da bir zaman sadece klasikti. Yani ufak ufak gelecek işte. Yapıyor adamlar. Ve hatta yani şöyle Hearthstone'u kıyaslarsanız aslında Hearthstone çok uzun süre sadece klasikle kaldı. Naxxramas bile yıllar yıllar sonra geldi. Bu adamlar başladı bile bir şeylerle. O ki bence iyiler. Problemleri yok.
İpler benim elimde.
Şimdi arkadaşlar bakın agresif Elise destesi gibiyiz. O hoş. E bir tanesini bloklayıp öldürecek zaten. Saldıralım. Zararı yok. Elise'imizi öldürebiliyor. Evet. İzin vermese miydim? Bence kötü değil ya. Adam destesinde ne vardı? Sadece Ashe. Okay. Biraz burada bir ziyan var aslında ama çok güzel vuracağız şimdi arkadaşlar. Onun için yaptım bu hareketi.
Avalanche çıkartsa kendimize geliriz. dörde bir. Ama arkadaşlar on bir vuracağım ya. Değer bence.
Çok azınız Trifaria adına layık.
Dördüncü sezon. O ne demek?
Çok dayanmaz.
Sezon.
Yanlış.
Bu play season'larından falan mı bahsediyorsun acaba? O yumurta kımıldadı mı? Çok iyi. Okey.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmam.
Saldırırken en güçlü düşmanı buz, buz tutturuyor. Peki tuttur bakalım. Ee, biz bunu vuralım mı adama? Vurmayalım.
Onlara yolu göster.
Okey. Şimdi öyle vuralım mı? Şimdi vurabiliriz çünkü. Vuruyorum. Bunu kafaya da vurabilirdik aslında. Okey. Yani arkadaşlar adam az yani, şaka bir yana. Az yani. Azaldı herif. Okey. Ne yapıyorsun bakalım? Serdar selam. Hmm. Öldürüyor bizi. Okey. Şimdi bu işi kime bassak? Değer mi? Biraz yaşam yanacak ama olsun, atalım. Her şey gitsin arkadaşlar. Şimdi oyunun sonunda biz zaten arkadaşlar Commander Ledros'a getirebiliyoruz. Ve oyun şu an ufaktan oraya geliyor. Değil mi? Biz şu an yedi artı iki spell mana'ya çıktık. Dolayısıyla bu tür şeyi atabileceğiz. Bir daha Ash.
Dünya tek oka bağlı.
Peki.
Evet. Oo, bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Adam dört kalıyor. Ha, adamı öldürmek üzereyiz aslında o zaman. Peki saldır bakalım gel. Bir tane daha mı yaratık? Peki. Bir tane daha yaratık. Okey. Okey. Saldır bakalım. Şimdi bu bir mana ucu zaman şu açıdan iyi oldu arkadaşlar. dokuz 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 sıkışmıştık. Şimdi sekize yapabileceğiz. O çok önemli. Peki. Bu tuttuğum halde blok yapabiliyorum ben. Problem yok. Problem yok. beş yiyelim. O da problem değil. Ha, bunun sağında ilk saldırısı vardı. Benim hatam o. Okey. Okey. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Ledros oynayacağım ben. Adam dört kalacak. Buyur. Yani. dört. Elimizde zaten üç direct damage var şu an. Bu da lethal olur büyük ihtimalle. Evet. Riot hediye etti Serdar'ım. Riot bugün yüz kişi hediye etti. Bu arada arkadaşlar enteresan olan şey Riot Games'in yüz yirmi abone hediye etmiş olması. Ee, fakat kanalda en çok hediye etmiş, sub hediye etmiş üçüncü insan olması. Peki buz tutturdun abi. Bu Ashe iki mi oldu? Şu an iki oldu değil mi? Peki. Okey, problem yok. Vurdun abisi. Oyna bakalım. Şimdi bir kere arkadaşlar Corina oynayabiliyoruz. Corina şöyle yapıyor. Destemiz üzerindeki beş kart oyundan komple atıyor. E, destede çok fazla yaratık yok, fark etmişsinizdir. Spelllerin her biri için bir vuruyor. Birlik olalım. Peki. Çember olalım. Onu da olalım. Peki. Peki. Birlik olalım. Bir şeyler yapalım. Şimdi beş. Ben hiç damage yemeyeyim değil mi? En doğrusu olacak. Okey. Karşılıyorum böyle. Hiç damage yemeyeyim. Buyur.
Ledros'um öldü. Ledros'um elime döndü. Corina'mızı açalım. Evet, beş karttan bütün spell'ler için bir vuracak adama. Ya bu arada bunu dört vurup direkt adamı öldürmesi ihtimali var. Öldürmezse bile üç direct damage var. Onun için o öldürecek.
Şaheserine hayran.
Evet. üç vurdu ne yazık ki. bir kaldı adam. Bu arada adama ve bütün yaklarına üç vuruyor. Bu kart çok güçlü arkadaşlar. Bu kart sekiz manaydı, nerflendi. Bu hale getirildi. Ama tabii yani adamın pek başa çıkabilme şansı yok, tahmin edersiniz. Zaten adamın şu an concede etmesi lazım. Çünkü arkadaşlar Commander Ledros bir iken öldürüyor otomatik. Yani vurduğu damage çünkü yukarı yuvarlanıyor Commander Ledros'un. Auto lethal var şu an burada. Kaçış yok yani. Yaşamaması öldü yüzde yüz. Bu da çok güçlü. Bu da nerflendi. İşte onun için arkadaşlar deste biraz aksilik çekebiliyor. Yani dokuz manaya çıkmış olması.